Hocam, dolgu ve botoks hep aynı anda anılıyor. Bunların arasındaki farklar nelerdir? Hangi aşamada dolgu, hangi aşamada botoks tercih edilmeli?
Tamamen farklı iki uygulama aslına bakarsanız. E, tabii ki hepsi güzelleşmek ve gençleşmek için yapılıyor. Bunun dışında pek bir benzerlikleri yok. Dolgu e, adı üstünde bir maddeden jel kıvamında elde edilmiş bir madde. Yüzümüzdeki defekt dediğimiz çöküklükler, girintiler, çıkıntılar, bunları doldurmak için kullanılıyor. Bunu da iki amaç için kullanıyoruz. Birincisi yaşlılık belirtilerini geriye çevirmek. İkincisi genç bir insanda da hoşlanmadığı yüz yapısını daha düzgün hale getirebilmek. Örnek olarak elmacıkları çok çöküktür hastamızın, bunu belirginleştirmek. Çenesi çok geridedir, bunu belirginleştirmek için dolguyu kullanabiliriz. Botoks da, o da gençleşmek için kullanılıyor. Ama botoks kasları etkisiz hale getiren bir madde. Dolayısıyla yüzümüzdeki kaslara uygulayarak bu kasları hareketsiz hale getiriyoruz. Peki bunun etkisi nedir? Kaslar hareket ettikçe onun üstündeki ciltte oluşan çizgiler, kırışıklıkları yok etmek için kullanıyoruz. Yani basitçe söylersek botoks kırışıklıklar için, dolgu da yüzümüzdeki çöküklükleri, deformiteleri doldurmak için kullandığımız malzemeler.